Komşu adalardan kucak dolusu sevgiler. Demin gördüğümüz yürüyüş neydi? Ördekvari yürüyüş. Bunun birkaç sebebi var. En önemlisini en son söyleyeceğim. O benim en çok hoşuma giden sebep. Birincisi, her zaman söylediğim gibi gebelikte bebeğin büyümesine bağlı olarak ağırlık merkezi değişiyor ve ağırlık merkezinin değişmesine bağlı yürümede bir değişiklik tabii ki oluyor. Çünkü dengede değişiklik oluyor. İkinci sebep artan relaksin hormonu. Buna bağlı olarak bütün kas iskelet sistemindeki eklemlerdeki bağlar da relax oluyor. Amaç aslında doğumu kolaylaştırmak, pelviksi relax yapmak ama diğer eklemlere de etkisi olduğu için eklem stabilitemiz bozuluyor ve yürümek zorlaşıyor. Üçüncü ve benim de en hoşuma giden sebepse özellikle son ayında bir gebeyi ördekvari yürüyüşe geçmiş görüyorsanız, anlıyorsanız ki bebeğin başı pelvise girmiştir. Yani doğum pozisyonunu almaya başlamıştır ve hatta doğum yakın olabilir. Çünkü baş pelvise girince gebeler daha rahat yürüyebilmek için biraz bacaklarını yana doğru aça aça yine ördek gibi yürümeye başlarlar. Bunlar bize güzel gelebilir tabii ki ama sonuçta siz bununla ilgili rahatsızlık hissedebilirsiniz. Bu rahatsızlık hissini azaltabileceğiniz bazı önlemler var. Bunun da daha uzun olmaması amacıyla bir sonraki Reels'de anlatacağım.